0 puanla iki takımımız da elenir.
Diyorsunuz.
Evet, ters totem, çaktırmayın.
Evet.
Ters totem.
Ama tutmazsa sorumluluk sana ait.
<laughs>
Sorumluluk Tintin'e.
<laughs>
Tintin başlattı totemi diyerek Miramar haritasına geçişimizi yapalım ki Tintin topu üzerinden atamasın.
Peki.
Son Miramar karşılaşmasına geçiyoruz ve bugünü tamamlayacağız. Artık yeşil grupta bu maçın sonunda yalnızca bir gün kalacak. Azlarının hareketlenmediğini görüyoruz. Yavaş yavaş rotasyona başladı. Ekiplerin büyük çoğunluğu Ghost maalesef Kör Cerrah'ı düşürdü ve açıkta düştüğü için Kör Cerrah skor garantisi Ignite tarafından rahat bir şekilde alınabilecek.
Yine aynı konumdalar. Bakalım bu sefer o alanı alabilecekler mi? Melise de az önce Fnatic'in boş bıraktığı hangara doğru geçiş yaptı. Simulator ise takımından biraz daha ayrı ileri karakol olarak uzaklaştı ve burada rakipleri bekliyor. O bakar mısın, araçla beraber atlamalı zıplamalı buraya geliniyor.
Okta yere düşürüldü. Simulator tarafından Melise Espor Alter Ego'nun üzerine doğru gitmek isteyecek.
Harika.
4 oyuncu, bir oyuncumuz geride arkada cover fire oluşturacak ama 3 oyuncuyla birlikte agresif bir şekilde üzerlerine doğru gideceğiz.
Rosemary'e dikkat, Rosemary'e dikkat. Çok iyi.
Kesiyor, Rosemary'i yakalamayı başardı. Okta zaten yerdeydi. Onun da skor garantisi alınacak. Melise Espor Alter Ego'nun üzerine doğru oldukça iyi bir şekilde gitti ama Fnatic onda elinde DBS var. Okta da bu bölgeye doğru geldi.
Bomba geldi, bir can.
Fnatic düşürüldü Simulator tarafından, artık yalnızca bir Alter Ego oyuncusu hayatta.
Çok çok iyi.
Simulator skor garantilerini topluyor. 1-1 Fnatic'in de skor garantisi alındı. Melise Espor 5 skor puanına kadar yükseldi.
Harika.
Alter Ego oyuna veda etti. Bir skorları var.
Konum elde edebilirler. Ayala hala yerde sürünmeye devam ederken Ice o skorun garantisini çekti ve Mythic tek başına gladyatörlere kafa tutmaya çalışıyordu. Meko açık bir pozisyonda yakaladı ve Loops'u da 3 skorla lobiye gönderdi.
Simulator iyi bir açıya sahip. Carillo karşısında şimdi Carillo'yu yakalamayı başardı.
Hadi bulalım.
Çevresine patlayan bomba Simulator'a çok fazla hasar vermedi. Skor garantisini de alabilir Carillo'nun. Takım arkadaşları onu bırakıp alanın içerisine doğru hareketlendiler.
Gayet güzel, gayet güzel.
Onlar üzerinde, takım arkadaşları üzerinde de çok ciddi bir baskı var. Lewis ileriye doğru oyunu açmak istiyor. STA Falcon'un üzerine gidiyor. Harita hızlandı bir anda 6. alanın kapanmasıyla birlikte. Melise Espor Alpha 7 üzerine doğru gidecek Scott.
Evet, Alpha 7'ın üzerine gidecekler. Biraz daha batıya doğru oynamaya karar verdiler. Çünkü Melise Sports'un konumunun biraz daha doğusunda bulunan o hangar çok çok önemli olacak onlar adına. Gladyatörler de bir yandan tabii ki split içerisindeler. SD de çıkmaya çalıştığında Zerzia'nın üzerine gitmek yerine sanırım gladyatörlere doğru oynayabilirler. Buralar çok çok karışır.
Çok güzel.
Kane Ghost'u yakalamaya başardı ve onlar da eleniyorlar. Oyunu kontrol etmeye devam ediyor. Yeni gelecek 8. alan eğer Güney'e hard shift verirse Melise Sports'a burada bir galibiyet yazabiliriz.
Şu anda Matik ileri tarafta. Kane'in skor garantisini almayı başardı.
Oo.
Kırcalı'yı da düşürdü Matik.
Maalesef Kırcalı skorunun garantisi bakalım hangi takımda kalacak? Takım arkadaşının onu kaldırması pek mümkün gibi gözükmüyor. Tospik alanın içerisinde kendisini atmayı başarmıştı.
Evet, o da köşede, mümkün değil oraya gidebilmesi ve Bra Espor tek başına şu anda iki skordalar, sıralama puanlarına gitmeye çalışacaklar. Buraya gelen bir bomba var. Tospik'in yarı canına kadar düşürmeyi başardı. Kırcalı'nın skor garantisi de EVOS ekibine yazılmış oldu.
Yani Tospik'in de pozisyonunu biliyorlar. O duvarın arkasında kaldığını biliyorlar. Link şimdi yanıcıyı gönderdi. Muhtemelen Tospik etkilenmeyecek o yanıcıdan. Ama tabii çevresine çok fazla bomba göndermeye devam ediyor EVOS ekibi Tospik'in. Tospik de cevap niteliğinde bombaları şu anda karşı tarafa doğru göndermeye başladı. Bir sis bombası bıraktı. EVOS oyuncuların açısını bırakmak istiyor. Kesmek istiyor. Çünkü EVOS çok fazla açılamaz.
Evet.
Diğer takımlara açı vermemek adına Melise Espor alt tarafta EVOS'u yakın takipte Scott.
Evet, Melise Espor EVOS'a çok yeterli baskıyı kuramıyor. Çünkü o konteynerlar bunu engelliyor. O yüzden şu anda Tospik'in çıkabilmesi çok çok zor bu bölgeden. Üzerine yanıcılar, bombalar. Yani minimum 6-7 tane bomba gönderdiler üzerine ama hala Tospik'i bulamadılar. Tospik beklemeye devam ediyor. En azından bir sıralama puanı daha çıkartabilmek adına beklemeye devam ediyor. Ki alan ortasına yaklaşırlar ama açık vermek durumunda kalacaklar. Misery hala beklemeye devam ediyor.
Tospik Tixi'yi düşürdü.
Tospik de aynı şekilde bu arada sıkıntı yaşamaya devam eden bir Jersey ekibi vardı.
Herkes birbirine giriyor.
Çok güzel, çok güzel. See You Later skorun garantisini çekti. Elinde de dikkatli olunması gereken silahlardan bir tanesi.
Laxi'yi de yakalamayı başardı Simulator.
Çok güzel.
9. skor anlamına gelebilir bu Melise Espor'un. Lynx Melise Espor'a doğru bakıyor. Şu anda 3 oyuncuyla birlikte Melise Espor kazanmak için en net favori.
Groza can yakar. Çok iyi.
Simulator yukarıya doğru çıktı. 6. skorunu almış oldu. Pozra doğru gelen mermiler var Matik'ten. Dikkatli olması lazım Melise Espor oyuncularının.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Galibiyet geliyor.
10 skor.
Galibiyet geliyor bize. Matin üzerinde denemeler var. See You Later'dan Kitsune zaten yerdeydi. 2'ye 1 bir pozisyon oynamak durumunda kalacaklar. Ve Melise Esports günün son karşılaşmasını kazanıyor.
Melise Espor'dan güzel bir galibiyet izledik. Son Miramar haritasında son güne geçmeden önce iyi bir kapanış yaptılar. İşte aradığımız maç, işte beklediğimiz maç. Son karşılaşma Miramar haritasında geldi.
Yani
Oyuncularımız da mutlu.
iki takımımızdan da iyi bir maç geçmesi lazım demiştik. Bra Espor için çok çok iyi geçmedi. Skor puanlarına ulaşamadıkları için Tospik de tek başına ulaşabileceği maksimum sıralamaya ulaştı ama Melise Esports'tan çok güzel bir karşılaşma. Alter Ego ile başlayan bu savaşta önce onları elemeyi başardılar. Sonra Alpha 7'ı elediler ve yanlarındaki EVOS ekibinin skorlarını da alıp gayet güzel bir maçla müthiş.
Simulator 6 skor, 1649 hasar. Bu maçın en değerli oyuncusu olmayı başardı.
Yani şunu söyleyelim, bu alınan galibiyetle beraber Melise
Son güne çok rahat rahat gideceğiz. Üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz? 6. maç olması.
Biz son dakika gollerini severiz.
Şöyle bir 3. maç falan olsaydı.